Şimdi bir ay içinde sekiz yüz milyonluk mal alan, ama bunlar artık kaç lira gösterdi? yirmi lira mı gösterdi, on lira mı gösterdi bilemiyoruz. Hani yüz on beşe on yedi gösterdiklerini biliyoruz. Bu firma T M S F tarafından, Tasarruf e, Mevduat Sigorta Fonu tarafından mallarına el konulmuştu. Fakat kim devreye giriyor? Bir el giriyor. Bu firma ile ilgili, bu aileyle ilgili FETÖ kapsamında el konulmuştu. Bu el koyulma tedbir neyse, yasal ifadesi neyse bir hakim, bir mahkeme tarafından kaldırılıyor. Ve kaldırıldıktan sonra iki üç ay sonra, dört ay sonra artık tam bilemiyoruz ama altı ay değil tabii. Bu kaldırma kararını veren hakim emekliye ayrılıyor. Şimdi hadise bu. Bunu bilmesi gereken yerler mutlaka biliyordur.